Merhaba, şimdi sizlere şaşıracağınız bir yöntemle yaprağımı nasıl saklıyorum, tuz, suya ihtiyaç duymadan ve çok taze bir şekilde nasıl muhafaza ediyorum onu göstereceğim. Ben bu videoyu geçen sene çekmiştim. Biz bir yıl boyunca bu yaprakları çok severek tükettik. Taptazeydi. Hiçbir şekilde özelliğini kaybetmemişti. Emin olduktan sonra sizlerle de paylaşmak istedim. İlk duyduğumda ben de çok şaşırmıştım. Öncelikle yapraklarımızı düzeltiyoruz. Hiçbir şekilde ıslatmıyoruz, yıkamıyoruz. Sap kısımlarını koparıyoruz. Üst üste on beş yirmi yaprak olacak şekilde kalınlığına göre diziyoruz. Daha sonra katlayacağız. Ee, yani istediğiniz kalınlıkta dizebilirsiniz. Dediğim gibi bu yöntemde tuz, su kullanmıyoruz ve çok çok daha taze bir şekilde muhafaza edebiliyoruz. İhtiyacımız olan birer kiloluk temiz bir şekilde yıkanmış, kurulanmış kavanozlar. Ekranda görüldüğü gibi katlıyoruz ve bir oklava yardımıyla güzelce bastırıyoruz. Sıkı bir şekilde aynı işlemleri kavanozumuz doluncaya kadar tekrarlıyoruz. Ee, en önemli püf noktası hiç kullanılmamış yeni kapak olması gerekiyor. Aynı konserve yaptığımızda nasıl yeni kapak kullanıyorsak burada da hiç daha, daha önceden hiç kullanılmamış kapak e, ihtiyacımız var. Yaprak kendi asitiyle e, kapağı sımsıkı bir şekilde tutuyor. Nasıl olduğunu ben de henüz çözemedim ama muhteşem bir yöntem. Sonunda size nasıl açıyorum? Bir altı ay sonra falan açmıştım sanırım. Nasıl açtığımı, açtığımdaki o e, vakumu göstereceğim sizlere. Bu şekilde katlayarak ve bastırarak şişeye dolduruyoruz. Ekranda görüldüğü gibi sıkı sıkı olacak şekilde kavanozlarımızı doldurduk.
Yeni kapakları sıkı sıkıya kapattıktan sonra güneş görmeyen serin bir ortamda bir iki yıl kadar saklayabiliyoruz. Birkaç gün sonra sararmaya başlıyor. Daha sonra dediğim gibi bir iki yıl kadar saklayabiliyoruz. İstediğimiz zaman açıp tüketebiliyoruz. Deneyecek olan herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Şimdi sizlere bir altı yedi ay sonra, e, nasıl açıyorum onu göstereceğim. Ekranda da gördüğünüz gibi yaprağın kendi asitiyle sanırım kapak sımsıkı bir şekilde tutuyor. Hiçbir şekilde hava almıyor. Hava almadığı için de yıllarca muhafaza edilebiliyor. Yaprağın mevsimi gelmişken sizlere kesinlikle bu yöntemi gönül rahatlığıyla öneriyorum. Deneyecek olan herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Fikirlerinizi, görüşlerinizi bana yorumlardan yazabilirsiniz. Biliyorsanız onu da belirtebilirsiniz bu yöntemi. Farklı yöntemlerinizi de yazabilirsiniz. Şimdiden hepinize yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.